Son krizin adı İmamoğlu-Yavaş gerilimi oldu. Tüzük kurultayındaki gerilim tabana sıçradı. C H P'de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş arasındaki gerilim krize dönüştü. İki Büyükşehir Belediye Başkanı arasında son dönemde yaşanan anlaşmazlıklar parti içinde tarafların kutuplaşmasına neden oldu. İmamoğlu'nun isim vermeden Yavaş'ı hedef alması gerilimi artırdı. Küçük meselelerle uğraşan kimse benim yol arkadaşım olamaz sözleri İmamoğlu'nun Yavaş'a karşı rahatsızlığını açıkça dile getirdiği şeklinde yorumlandı. Mansur Yavaş cephesindense doğrudan bir yanıt gelmezken son olarak Yavaş'a yakınlığıyla bilinen Ankara Milletvekili Yüksel Arslan'ın paylaşımı C H P'ye bomba gibi düştü. Yüksel Arslan İmamoğlu'na siyasi kalpazan, proje çocuk gibi sert ifadelerle seslendi. Bu paylaşımı alıntılayan Mansur Yavaş ise Arslan'a tweetini silmeyi tavsiye etti. Ancak yaşananlar danışıklı dövüş olarak yorumlandı. Söz konusu gerilim şimdi de tabana yayılıyor. Zira C H P Yunus Emre Belediye Meclis Üyesi Mertcan Üreten yaptığı paylaşımda Yavaş'a açık açık meydan okudu. İmamoğlu'nun fotoğrafını paylaşan Üreten, kim ne çocuğu onu biz bilemeyiz ama Ekrem İmamoğlu Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde bir cumhuriyet çocuğudur. Kimse sabrımızı sınamasın ifadelerini yazdı. Siyaset kulislerinde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin yaklaşmasıyla birlikte ana muhalefette yeni bir aday krizinin çıkması ihtimaline kesin gözüyle bakılıyor.